Merhaba, videomuza başlarken genel bir yasal uyarıyı birlikte paylaşalım. Borsayla ilgili, sermaye piyasalarıyla ilgili yayınlanması istenen uyarı bu arkadaşlar. Burada paylaşacağımız her şey benim kendi bilgilerim, düşüncelerim, hobilerim doğrultusunda incelediğim, araştırdığım, düşüncelerimden kaynaklanan kişisel görüşlerim, şahsi düşüncelerim olup hiç kimse için alım satım ya da uygulama tavsiyeleri içermez. Bu videoda borsamızın Mayıs ayında yaşadığı gelişmeleri incelemeye gayret edeceğim. Bazı hisselerinde Mayıs ayındaki fiyat hareketlerini, gelişmelerini incelemeye çalışacağım. Tabii burası bir hobi kanalı ve hobi olarak gerçekleştiriyorum çalışmaları. Bu nedenle de burada ekranımda şu anda Hedef Girişim Sermayesi şirketinin grafiği var. Bu şirketin Mayıs ayındaki gelişmelerine şöyle bir bakarsak bugüne kadar neler yapmış? Evet, 4 ile 10 Mayıs arasındaki bölümü gösteriyor. 5 dakikalığa alalım. Evet, Mayıs ayını şöyle biraz genişleterek bakalım. Mayıs ayının ilk gününde 3 Mayıs'ta 4.58 civarında bir fiyatta 3 Mayıs'ta 5 Mayıs'a kadar devam ediyor. Bir miktar yükseliş yapıyor. Maksimum 4.66 civarında bir fiyat gördükten sonra 3-5 gün sonra gevşiyor ve ortalamasına bakalım. Ortalama olarak 4.42, 4.40, 4, 4.45 civarlarında, en aşağıda 4.38, yukarıda da 4.50 gibi yerleri görerek devam etmiş. Şu anda gecikmeli gelen fiyatlar bunlar. Saat 15 civarı gibi düşünelim. 14.45 falan gibi.
Demek ki Mayıs ayının başındaki seviyenin altında, Mayıs ayının ilk 3-5 gününde biraz yükselme yapmış, sonra gevşemiş. Tabii şu düşüşün nedenini ayrıca araştırmak gerekir. Başka bir hisseye bakalım dilerseniz. Ben bu video için girişim sermayesi şirketlerine bakacağım ve bir de borsanın geneline bakacağım. Güler Yatırım Holding bakalım ne yapmış? Mayıs ayının başında ilk günlerinde 2.68'lerde, sonrasında birkaç gün içinde bir düşüş yaşamış. 2.68'lerin 2.51'leri görmüş. Sonrasında 2.79'ları görmüş. 2.65, 2.63 civarlarında gördükten sonra 2.57, 2.58 civarında bir ortalama fiyata gelmiş. En son bugün diyelim ki en azından 2-3 gündür gördüğü dip fiyatlarda da 2.55 civarı, 2.54 civarı bir fiyat görünüyor. Sonuçta Mayıs ayına girdiği ortalama fiyatlara bakacak olursak 2.66, 2.67 civarları, şu anda 2.57, 2.58 gibi. Demek ki 10 kuruşluk bir düşme var. Bu da bu fiyata göre %4, 4,5, 5 arasında bir oynama olduğunu gösteriyor. Yani aşağı geliş. Mayıs ayının henüz 10'undayız. O da ayrı bir husus. Bir de Gözde şirketine bakalım. Gözde Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı. Burada da Mayıs ayı başında, Mayıs ayına girerken 3 Mayıs'ta fiyatın 7.31 civarlarını gördüğünü görüyoruz. 7.30'lar diyelim. Sonrasında birkaç gün içerisinde 7.20'ler civarında fiyatın bir miktar gevşediğini, sonra ciddi manada bir aşağı geliş olduğunu görüyoruz. Sonuçta 10 Mayıs'a geldiğimizde de fiyat 6.76, 6.77, 6.78 civarlarına doğru gelmiş. En düşük dersek 6.73, 6.74'lerde görülüyor. Demek ki Mayıs ayı başında 7.31, şu anda 6.75 gibi. Arada 55 kuruşluk bir fark var. Bu da %7-8 civarında bir düşüşü ifade eder. Evet. Şimdi borsanın genelinde Mayıs aylarında ne olmuş? Bir de kısaca onlara bakmaya çalışalım. XU 100 endeks diyelim. BIST 100 borsamızın Mayıs ayındaki hareketlerini görmeye çalışalım. Bu seneki Mayıs ayının başından 3 Mayıs'tan bugüne 1403, 1404 puandan 1458, 1459 civarında bir puana gelinmiş. 1403'lerden 1459 yaklaşık 56 puan yapar. %10 olsa 145, 56 puan, 70 civarında olsa %5, %3,5 ile 4 arasında prim yapmış durumda, yükseliş yapmış XU 100 endeksi. Ancak bunlar tabii ilk 10 günkü hareket yanıltıcı olabilir. Şimdi bir günlük zaman aralığına alarak bir önceki yıllara bakmaya çalışacağım. 2020 yılı Mayıs ayına bakacağım. 2020 yılı Mayıs ayı, Mart ayındaki pandemi düşüşünden sonra piyasanın oldukça büyük düşüş yapması sonrasında hızla yukarıya atma isteği vardı. Burada şöyle bakalım. 3 Mayıs 30 Nisan'dan sonra 4 Mayıs civarında tarihlerde 4 Mayıs'ta 1013 seviyelerinde 13 Mayıs'a kadar bir gevşemiş. Ondan sonrasında da Mayıs ayının sonuna kadar 3 Haziran, 2 Haziran, 1 Haziran'a kadar yükseliş yapmış ve 1056 seviyesine gelmiş. Hangi seviyeden başlamıştı? 4 Mayıs'ta 1056, 1018, 1056. 38 puan yükselmiş. 3.6 puan yukarı gitmiş. Bu senede ilk 10 günde %4-4,5 civarında yukarı gitti demiştik. İlk 10 günde ama. Ayın sonunu nasıl getireceğini bilemeyiz. 2019'u böylece geçtik. 2018 yılına bakalım. 2018 yılında Mayıs ayına gelelim. Mayıs ayında 2 Mayıs günü aşağı yukarı şu seviyelerde 1082 civarında. Mayıs ayının sonuna bakalım. 1082'den 31 Mayıs'ta da 978 puana düşüyor. 1082'den yaklaşık 110 puana yakın düşme var. 1082 110 puan. Aşağı yukarı ne yapar? %10'a yakın bir düşüş yapmış. Zaten 2018 yılında borsa Ocak ve Şubat aylarında zirvesini yaptıktan sonra Temmuz ayına kadar sürekli olarak bazı ara düzeltmeler yapsa bile devamlı gevşemiş. Temmuz ayına kadar, hatta daha sonrasında da kısmi yükselişler yaşayarak yine düştüğü yerlere gelerek 2019'u tamamlamış. Demek ki 2018'de ne olmuş? Mart ayında da %10 civarında ciddi bir düşüş olmuş. 2017 yılına geldiğimizde 2017 yılının Mart ayına bakalım. 1 Mart, evet. Şu civarlarda 880 puanlarda. Mart sonuna bakacak olursak 30 Mart 880 yine aynı civarlarda tamamen yatay gitmiş. Yalnız Mart ayının içerisinde 911 civarında puanları da görmüş. 880 civarında 911 civarını görüyor. 911 ortalama diyelim. 30 kuruş, 30 kademe diyelim. 880'de 30 kuruş. Yaklaşık %3 gibi, 3,5-4 arası bir yükselme yaparak tekrar aynı seviyeye gelmiş. Yani Mart ayının sonunda seviye aynı seviye. Şimdi 2016'ya bakalım. 2016 yılında Mayıs ayında, Mayıs'ın başında Mayıs'ın başında şu civarlarda Nisan sonundaki yükseldiği bir seviyeden 842, 847, hadi 850 diyelim düz hesap. 850 civarında bir seviyelerden başlamış, güçlü bir düşüş yaparak Mayıs ayının başlarında güçlü bir düşüş yaparak Mayıs ayının sonunu şöyle şuradan bakarsak şu civarlarda 776 puandan kapamış. 776, bu da 860, 860'tan 776 yaklaşık 94 puan. 94 puanda %11 civarında düşüşü ifade ediyor. Burada fazla uzatmak istemiyorum videonun süresini. Bir yıl daha öncesine de bakalım. 2015 Mayıs ayına bakalım. 2015 Mayıs ayında da 4 Mayıs'ta başlamış. Mayıs ayı zaten. Şu civarlarda başlangıç 863. Mayıs ayı başında ciddi bir aşağı, sonra bir miktar ciddi yukarı, sonrasında yine daha da fazla aşağı giderek Mayıs ayını şöyle bir noktada kapatmış. 816 civarında kapatmış. 816 puan, 816 puan. Mayıs ayının başı neydi? Şu civarda 864. Buradan da gördüğümüz 48 puan civarında aşağı gelmiş. 864'te 48 puan, %5'i aşan bir düşüş ifade ediyor. Genellikle 3 aylık bilançoların Mart ayında 3. ay bittiğine göre Mart ayının sonrasında Nisan atlıyor. Mayıs ayının ilk haftasında bütün bilançolar gelmiş oluyor. 3 aylık bilanço. Bu 3 aylık bilanço geldikten sonra hızlı bir aşağı gelme olduğunu tahmin ediyorum, düşünüyorum. Genellikle bilanço dönemlerinde, şurası bilanço dönemi diyelim. Nisan ayında bakın. Mart, Nisan, şurada Mayıs'ın başlarına kadar bir yükselme.
Mayıs başında bilanço açıklandıktan sonra epey bir aşağı gelme, %5. Yani %5'lik 7'lik bir yükselme, %5'lik aşağı gelme 2015 yılı için. 2016 yılı içinde Mayıs ayı başlamadan önce Şubat ayından, Şubat'ın 10'undan Mayıs'ın başına kadar ciddi bir yükseliş yaşanmış. 698'den 864'e yaklaşık 166 puan. 166 puan. 698'den düşünürsek 166 puan %15'i 18'i bulur. Buradan sonra da Mayıs ayının başında bahsetmiştim. Mayıs ayının 3'ünde bulunduğu seviye 855. Mayıs ayının sonunda 855'ten Mayıs ayı sonunda da 771'e gelmiş. 855'e 84 puan civarında. 855'ten 84 puan düşmüş. %10 civarında düşmüş. Demek ki şu %15 civarındaki yükselişten sonra Mayıs ayının başında bilançolar açıklandıktan sonra %10 civarında bir düşüş yaşamış. 2015'te bu durum yaşanmış. 2016'da yaşanmış. 2017'de yaşanmış mı? Bakalım. Mayıs ayının öncesinde Şubat, Mart, Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında genelde özellikle de Mayıs'tan önce, Nisan başından itibaren Mayıs'a kadar ciddi bir yükseliş var. Mayıs başındaki seviyesine göre de 2017'de Mayıs ayı başında 953, Mayıs ayı sonunda da 970 civarında, 970, 967 gibi, 953, 967 cüzi bir artış yapmış. En fazla %5-10 gibi ama Mayıs ayında en azından düşüşleri yapmamış önceki yıllardaki gibi. Sonrasına bakarsak 2017'ye baktık. 2018'de ne olmuş diye. 2018'in Mayıs ayında piyasa zaten Ocak-Şubat'lardaki zirveler yaşandıktan sonra Mart, Nisan'ı hep düşüşle geçirmiş. Mayıs ayının başında şu civarda 1053 civarında bir yerde, Mayıs ayının sonunda da 29 Mayıs'ta da 1049 falan civarında aynı seviyeyi görebilmiş. Ama aradaki şu günlerde 1030'lu 1024'lü seviyelere doğru gelmiş. Yani 1054 civarında açmış kapamış desek 1024'lerde 1020'lerde görmüş, hatta daha da altına 30 pip %3 civarında düşüşler yaparak sonrasında bir zaten göstermelik gibi 2-3 günlük bir yükselmeden sonra gördüğümüz gibi epey de bir aşağıya doğru tekrar gelmiş. Mayıs ayı bittikten sonra Haziran ayına sarkan bu düşüşle epey bir aşağı gelinmiş. Evet. 2018'in Mayıs ayı da çok iyi bir tablo göstermiyor. %3 civarında bir düşüşle Mayıs ayı son günlerine kadar gelmiş. Son birkaç günde bir Mayıs ayına başladığı seviyeye, yani %3 yukarıya doğru bir gelmiş ama Haziran ayına gene büyük bir düşüş yaparak devam etmiş. 2018'de böyle. 2019'da ne yapmış? 2019'da da Mayıs ayı 2019'da da 956 puandan başlamış. 956'dan 30 Mayıs'ta da şu tarihte şu civara gelmiş. 898'e 898, 936, 40 puan, %5'lik bir düşüş yaşamış. Başıyla sonu arasında. Ama ayın içinde çok daha büyük düşüş yaşadığını görüyoruz. Yani 964, 960 puan civarından Mayıs ayının içinde 22 Mayıs'larda 960'tan 836'yı görmüş. 124 puan aşağı gelmiş. 960 civarından 124 düşünürsek işte %15'lik aşağı gelmiş. Sonra bunun bir kısmını almış. Yine de %5 civarında %5 civarında Mayıs ayını aşağıdan kapamış. 50 civarlarından Mayıs ayının sonunda da 903 civarına, yani 47 puan, 45 puan sonuçta işte 957'de 47 aşağı yukarı %5 civarında düşmüş olarak da ay sonunu bulmuş ama ayın içinde de çok daha fazla aşağı gelmiş. Mayıs aylarının genel durumu bu arkadaşlar. Burada sonlandırmak istiyorum. Mayıs aylarını genel olarak XU100 endeksinde ve bazı hisselerde, özellikle girişim sermayesi, yatırım ortaklıkları veya yatırım holding hisselerini bakarak gördük. Ay geneli genel olarak %3'lük 5'lik aşağıları gösteriyor. Girişim sermayesi şirketlerinde de şimdilik borsa Mayıs ayının başından bugüne kadar %4,5 yukarıda seyretmesine rağmen bu şirketler, 3 tane şirkete baktık. Bu şirketlerin fiyatlarında ayın ilk gününe göre ayın 10'una geldiğimizde belirli bir gerileme yaşandığını ve yatay, cansız bir şekilde sürdürdüklerini görüyoruz. Mayıs ayları borsamızda nasıl geçiyor? Bunu bir hobi olarak incelemek istedim ve sizlerin de bilgilerinize sunuyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Saygılar.